Merhaba sevgili arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi tarihinde dördüncü tekrar testlerini yayınladı. Bu videomuzda sizlere bu tarihte yayınlanan on birinci sınıf matematik tekrar testlerini iki bölüm halinde çözeceğim. Hemen çözümlerimize geçelim.
Birinci soruda fx eşittir mx artı n fonksiyonuyla ilgili aşağıda bazı bilgiler veriliyor arkadaşlar. Buna göre bakın ilk bilgide gx oluşturulmuş, ikinci bilgide hx oluşturulmuş. Fx, pardon gx hx'e eşit olduğuna göre m bölü n oranı kaçtır? Şimdi biz ilk verilen ifadeye göre gx'i oluşturalım. Nasıl oluşturacağız bakın. Şimdi e, fx'in grafiği x ekseni boyunca beş birim sağa. Şimdi bakınız burada beş birim sağa gidecekse x yerine m çarpı x eksi beş yazmalıyız. beş birim sağa olduğu için eksi beş yazmalıyız. E, y ekseni boyunca iki birim yukarı. Şimdi mx artı n'di. Şu n'i unutmadan yazalım. Artı n ve beş birim pardon iki birim yukarı artı iki. Bakın komple iki eklersek y ekseni boyunca iki birim ötelenmiş olur. Daha sonra x eksenine göre simetri alındığında arkadaşlar bu fonksiyonun herhangi bir fonksiyonun veya x eksenine göre simetri alındığında komple fonksiyon eksiyle çarpılır. Yani şurayı komple eksiyle çarpıyorum ki bu fonksiyon artık e, x eksenine göre simetri alınmış olsun. Bunu düzenleyeceğiz artık ve gx'i elde edeceğiz. İkinci öncüle baktığımızda, ikinci açıklamaya baktığımızda fx'in grafiği y ekseni boyunca iki birim aşağıya ötelenmiş. O zaman hx oluşturacağız biz şimdi. Bakınız ne yapacağız? Ee, bir de ne vardı? Y eksenine göre simetri alınacak. Ee, mış bir de ayrıca. Tamam. Y ekseni boyunca iki birim aşağıya ötelediğimiz için arkadaşlar bir kere artı n eksi iki gelecek. Yani şimdi mx ifadeyi yazacağım. Ee, daha sonra y eksenine göre simetri alındığında x yerine eksi x yazmalıyız. Bir fonksiyonun y eksenine göre simetri alındığında x görülen yerlere eksi x yazılır. İşte arkadaşlar şu anda da hx fonksiyonunu bulmuş oldum. İşte bu ikisi birbirine eşit olacakmış. Şimdi düzenleyelim önce bir. Bakın şurayı açalım ve eksiyle çarpalım. Eksi mx oldu. Şurası eksi beş eksiyle çarptık arkadaşlar. Artı beş m oldu. Ardından e, eksi n eksi iki. Burası da eksi mx artı n eksi ikidir. Şimdi bu iki fonksiyon birbirine eşit olacaksa eğer, bakın şu ikisi sadeleşecek zaten. Şunlar gidecek. Ne kalacak geride?
beş m eksi n eksi iki eşittir n eksi iki olacaktır. Peki buradan şu eksi ikilerin de sadeleştiğini görüyorsunuz. beş m eşittir iki n. Buradan arkadaşlar neyi istiyor bizden? M bölü n'yi. M bölü n'yi çekerseniz iki bölü beş olarak bulmuş olursunuz. Doğru cevabımız B seçeneği olur. İkinci soruda eksi dokuz yedi kapalı aralığına bir fonksiyon grafiği veriliyor arkadaşlar. Fx büyük eşit sıfır eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı istenmiş. Şimdi fx büyük eşit sıfırı şöyle göstereyim. Bakın e, sıfırdan büyük eşit olan yerler buralar. Bu da dahil oluyor. Sonra eksi beş ile eksi bir aralığı buralar dahil oluyor. Ardından ne var? beş ile yedi aralığı ve beş de dahil, yedi dahil oluyor. O halde bu aradaki tam sayıları şöyle yazacak olursak eksi dokuz, eksi sekiz, eksi yedi buradan gelir. Burada ne gelir? Eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir olur. Burada ne gelir arkadaşlar? beş, altı, yedi. Evet, bunların hepsinin toplamı bizden istenmiş. Gerekli sadeleştirmeler yapacağız. Eksi yedi, yediyi götürür. Bakın üç, iki daha beş, eksi beşi götürür. Ee, ve bunları toplayacağız. Eksi beş, eksi bir, eksi altı, altıyı götürür. En sonunda bunları topladığımızda dokuz, sekiz ve dört gelecek sanki. Eksi dört gelecek yani. O halde cevabımız eksi yirmi bir olarak bulunur. Yani C seçeneği doğrudur. Üçüncü sorumuzda bir parabolle bir doğru kesişmişler. K ve L noktalarında kesişmişler. K L'nin orta noktasının koordinatları isteniyor. Şöyle kabaca çizecek olursak sevgili gençler. Bakın K ve L'de kesişmişler. Orta noktası şöyle bizden istenmiş. Şimdi e, ortak çözüm yapmamız gerekecek. Yani parabolü x kare eksi yedi x artı beş parabolünü doğruya eşitlersek hepsi, hepsini aynı tarafta toplayalım. E, ne oldu? X kare eksi sekiz x artı yedi eşittir sıfır haline gelmiş oldu. Bu çarpanlarını ayıralım. X ve x, burası eksi yedi eksi bir. O halde ne oldu arkadaşlar? Köklerden bir tanesi yedi gelir. Diğer kökümüz bir gelir. Demek ki buradaki K noktasının apsisi bir, ordinatı bulacağız. L noktasının apsisi yedi, ordinatı bulacağız. Peki ordinatlar nasıl bulunacak? Bu K ve L noktaları hangi fonksiyon üzerindeyse o fonksiyonun denklemini sağlayacaktır. Hem doğruda hem parabol üzerinde olduğu için ikisini de sağlar. Doğrudan gidelim, daha kolay olacak. X'e bir yazarsak bir eksi ikiden eksi bir. Efendim y, x'e yedi yazarsak yedi eksi iki de beş olmuş olur. Şimdi orta noktanın koordinatları da arkadaşlar e, apsisler toplamının yarısı. Bakınız bir ile yedinin toplamı sekiz, böldük ikiye dört virgül. Eksi bir ile beşin toplamı dört, böldük ikiye iki oldu. E, dört bölü iki iki oldu. Bizden istenen neydi? Koordinatlar toplamıydı. O halde ikisini topladığınızda cevabı altı bulursunuz. Yani B seçeneği doğru olmuş olur.
Geldik dördüncü soruya. Matematik öğretmeni Mehmet Bey baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir fonksiyon grafiğini tahtaya çizmiş, teneffüse çıkmıştır. Teneffüsten sonra tekrar derse geldiğinde tahtaya çizdiği grafiğin bazı bölümlerinin silindiğini görmüştür. Ee, Mehmet Bey'in tahtaya çizdiği grafiğin çizdiği fonksiyonun e, en küçük değeri kaçtır diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar, bu bir parabol. Eksi bir ile iki arasındaki mesafe üç birimse üç birim daha gidelim. Buranın beş olduğu kesin. İşte biz neyi biliyoruz aslında? Biz e, eksenleri kestiği noktadan gidebiliriz. E, ya da işte başka tepe noktasından faydalanabiliriz. Mesela buradaki tepe noktasının R'si ikidir. Peki o neye eşittir arkadaşlar? Eksi b bölü iki a. Bu arada parabolümüzün önce bir şöyle yazalım bakın. Baş katsayısı bir olduğu için y eşittir x kare e, artı bx artı c şeklinde bir parabol olmalı. Yani a'yı kullanmadık bakın. A çünkü bir, baş katsayısı bir dediği için. O halde r eşittir eksi b bölü, bakın eksi b bölü iki a yani iki oluyor. Buradan biz b'yi ne bulabiliriz? B'yi eksi dört bulabiliriz. Bu bir. iki. Bir de sevgili arkadaşlar bakınız eksi bir ve beş bu parabolün kökleridir. Yani denklemi, daha doğrusu parabolün denklemini sağlar, sıfırlar yani. Ben mesela eksi bir kullanarak gideyim. X eşittir eksi bir yazdığımızda sıfırlaması gerekir bu parabol denklem yani. sıfır eşittir. Bakın eksi bir yazıyorum, bir oldu. Burada eksi bir yazıyorum x gördüğüm yerlere. Sonra e, eksi b, e, b eksi dört artı dört oldu. Artı c. sıfıra eşitmiş c buradan eksi beş olarak bulunur. Şimdi bunları bulduktan sonra bakın b'yi bulduk. C'yi bulduk. Bunları bulduktan sonra par- parabolümüzü güzel bir şekilde yazalım. Bakın ne olur? Y eşittir x kare e, eksi dört x, b'yi eksi dört bulduk. C de eksi beşti. Eksi beş. Evet. Gördüğünüz üzere parabolümüz bu şekildeymiş aslında. Bizden ne istiyordu? En küçük değer. Yani k isteniyor sevgili arkadaşlar. K değeri, yani şuradaki k değeri biliyorsunuz isteniyor. Peki k değeri nasıl bulunuyordu? F R, yani R kaç burada? F iki ile bulunuyor. Peki yazalım. ikiye yazalım arkadaşlar yerine. E, x yerine iki yazdınız bu fonksiyonda. iki yazdık dört oldu. Eksi sekiz, eksi beşten ne oldu? Eksi dokuz olarak bulunmuş oldu. Yani cevabımız E seçeneği olur. Beşinci soruda parabolik şekle sahip bir adet yüzme havuzu veriliyor arkadaşlar. Bazı bilgiler var. B C D B eşit, o da beş metreymiş. A B dik B D olduğuna göre havuzun en derin noktasının A C'ye, A C doğru parçasına uzaklığı kaç metredir? Aslında bizden K istenmiş. Bakınız bunu şöyle parabol gibi modelleyelim arkadaşlar. Şöyle ben kenara alayım. Bakın buradan şöyle geliyor. Parabol şöyle olmuş. Şöyle düşünün bunu. Şimdi şu verilen B A bir metreydi. Yani şurası bir birimmiş.
E, burası beş metre olduğuna göre bakın C noktasına tekabül eden yer eksi beştir. Şurası da eksi beştir. İşte parabol bu şekildeymiş. Biz bu parabolün denklemini, daha doğrusu önce R'yi bakın buradan hemen bulabiliriz. Orta nokta eksi beş ile birin tam ortasında ne olur arkadaşlar? Eksi iki olur. Bunun R'si eksi iki bu arada, onu yazalım. Bizden istenen K değeriydi. Tamam mı? Peki devam edelim şimdi. Parabol denklemini y eşittir a çarpı eksenleri kesti, x eksenini kestiği için x eksi eksi beşten artı beş çarpı x eksi bir olarak yazarız. Şimdi a'yı nasıl bulacağız? A'yı bulmak için de bakın parabolün y eksenini kestiği noktadan faydalanacağız. Yani sıfır virgül eksi beş noktası bu parabolü sağlayacak. Eksi beş eşittir a çarpı x'e sıfır yazdım beş oldu. X'e sıfır yazdım eksi bir oldu. Buradan sadeleştirme yaparsanız a'yı da bir bulmuş olursunuz. E peki a'yı bir bulduktan sonra bakın şuraya a'ya bir yazın yani. O halde y parabolünü güzelleştirmiş olalım. Yani güzelce yazalım. Açık açık x kare artı dört x eksi beş haline gelmiş oluyor. Burada bizden istenen neydi arkadaşlar? Bizden istenen k idi. E biz k'yı nasıl bulacağız? K'yı f r, yani r burada eksi iki idi bakın. F eksi iki ile bulacağız. Eksi iki yerine yazdık dört. Eksi sekiz, eksi beş. O halde bu da ne olur? Eksi dokuz olarak bulunmuş olur. Yani cevabımız e, yani burada k eksi dokuz ama cevabımız dokuzdur. Çünkü arkadaşlar uzunluk negatif olamayacağı için cevabımız C seçeneği olur. Altıncı sorumuzda y eşittir dört x kare artı iki x artı beş parabolü ile y eşittir mx artı dört doğrusu birbirine teğet olduğuna göre m'nin alacağı değerler toplamı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar teğet olduğuna göre ortak çözümün deltası sıfır olmalıdır. Hemen ortak çözüm yapmamız gerekecek. Yani parabol denklemini hemen dört x kare artı iki x artı beşi neye eşitleyelim? Doğru denklemine eşitleyelim. Mx artı dörde eşitledik. Hepsini aynı tarafa toplayalım. dört x kare sonra artı iki eksi mx, x parantezine aldık. Artı beşten dört çıktı bir eşittir sıfır. İşte gördüğünüz üzere ortak çözüm bu oldu arkadaşlar. Bu ortak çözümün deltası, diskriminantı sıfır olmalıdır. Şimdi delta eşit sıfırsa delta'ya bakalım. Şimdi iki eksi m'in karesini burada almamız gerekecek. Hemen tam, tam kare açılımı yapalım arkadaşlar. B kare yani şu iki eksi m'in karesi, birincinin karesi dört, ikincinin karesi m kare, ikisinin çarpımı iki katı dört m. B kare eksi dört a, a'sı dörttü bu arada, bir değil. B kare eksi dört a c, c'si de bir. Ne olmalı? sıfır olmalı. Buradan sevgili arkadaşlar bakınız e, m kare hemen yazalım. Eksi dört m Şimdi şurası on altı, eksi on altı, dört daha eksi on iki eşittir sıfır haline gelmiş oluyor. Şimdi bizden ne istemişti? M'nin alacağı değerler toplamı. Şimdi göz ucuyla bakalım, bakın bu M'nin iki tane değeri var. Zaten çarpanlarına ayrılabilir. Ee, bizden M bir artı M iki istendiği için kökler toplamını direkt buradan yazabiliriz. Kökler toplamı neydi? Eksi B bölü A formülünden dört olarak bulunur. Cevabımız A seçeneği olur. Yedinci soruda içinde on iki litre su bulunan yüz sekiz litrelik bir deponun e, su doldurulurken ki grafiği veriliyor arkadaşlar. Zamana bağlı bir grafik veriliyor. Kaçıncı dakikada tamamen dolar diye sorulmuş. Şimdi içerisinde on iki litre su vardı. Şimdi şöyle bir kafamızda canlansın istedim. Şöyle bir e, silindirik depo çizebilirsem. Evet, şu şekilde bir depo çizeyim. Bu deponun içerisinde on iki litre su var. Şimdi on iki litre su varsa hemen şöyle e, içinde bir miktar su olduğunu düşünelim sevgili arkadaşlar. İşte burası da dolu su var. Şimdi on iki litre tabi bu. Tamamı yüz sekiz litreydi. Peki boş olan kısım ne olur arkadaşlar? yüz sekizden on iki çıkardığınızda doksan altı litrelik kısım boşmuş. Biz buraya dolduracağız. Şimdi grafiğe baktığımız zaman bakın dört saat dilimde yirmi sekizden on ikiyi çıkarın arkadaşlar. Burası ne olur? Ee, on altı litre olmuş olur. Yani aslında bakarsanız dört saatte, değil mi? Bakın dört saatte on altı litre su doluyorsa o zaman ne demektir bu şimdi? bir saatte dört litre su doluyor demektir. E bizim de e, elimizde doksan altı litrelik doldurmamız gereken bir alan var. Bir hacim var yani daha doğrusu. Bu hacmi, doksan altı litrelik hacmi biz e, dörde böldüğümüzde kaç saatte dolduracağımızı buluruz. O halde arkadaşlar doksan altı bölü dört de yirmi dört yapacağı için e, yirmi dördüncü saatte tamamen dolar. Doğru cevabımız D seçeneği olmuş olur. sekizinci soruda bir okçu atış noktası yerden bir metre yükseklikteki yay ile seksen metre uzaklıkta ve yine merkezi yerden bir metre yüksekte olan bir hedef tahtasına atış yapmış. Ee, bazı bilgiler veriyor. Yerden yüksekliği maksimum olduğu nokta on yedi metredir diyor arkadaşlar. Ee, evet, yatayda yirmi metre e, gittiğinde yerden yüksekliği nedir? Şimdi bunu biz parabol olarak şöyle bir koordinat düzleminde modellemeye çalışalım. Bakınız sevgili arkadaşlar. Okçunun bulunduğu yer bir metre, mesela okun bulunduğu yer daha doğrusu bir metre mesafeden bu şekilde parabolik bir seyir izlemiş ve yine bir metre mesafe aynı hiza oluyor. Bakın bunlar. Burada seksen metreydi. Burası seksen, tamam. Ee, orta noktası o zaman bunun kırktır. Yani R'si kırkmış görüyorsunuz. Ve e, yerden yükseldiği maksimum yükseklik on yedi olduğuna göre burayı da on yedi olarak vermiş oldu aslında bize. Ne diyor şimdi? Ok yatayda yirmi metre. Yani diyor ki yirmideyken, şöyle orta yirmideyken acaba bunun y değeri kaçtır? Ee, şeklinde soru bu, bu hale dönüşmüş oldu. Şimdi biz parabol denklemini önce bir yazmamız gerekecek. Y eşittir Nasıl yazacağız sevgili gençler bunları? Şimdi burada aslında tepe noktası belli. Şöyle yazalım. A çarpı x eksi r'nin yani kırkın karesi artı k yani on yedi olmuş olur. Şimdi A'yı nasıl bulacağız? Buradaki sıfır virgül bir noktası bakın. Buradaki sıfır virgül bir noktası parabolü sağlayacak. bir eşittir A çarpı sıfır yazdık bin altı yüz artı on yedi. on yediyi sola attık. Eksi on altı bölü bin altı yüzden A'yı eksi bir bölü yüz olarak bulmuş olacağız. O halde parabol denklemimiz arkadaşlar eksi bir bölü yüz çarpı x eksi kırkın karesi artı on yedi olmuş olacaktır. İstenen bilgi x eşittir yirmi iken y değeri kaçtır? Ee, bu bilgi bizden isteniyor. O zaman biz arkadaşlar x'e yirmi yazarak y değerini bulalım. Bakın burada eksi bir bölü yüz çarpı. Şimdi x'e yirmi yazdığım zaman bu parabolde yirmi eksi kırk eksi yirmidir. Karesi dört yüzdür. Ee, evet, eksisi gitmiş oluyor. Artı on yedi. Peki buradan sadeleştirirseniz eksi dört kalır. Yani cevabımız eksi dört artı on yediden eksi dört artı on yediden on üç olarak bulunmuş olur. Cevabımız A seçeneğidir. Dokuzuncu soruda analitik düzlemde verilen parabolün tepe noktasının koordinatları T iki virgül dokuzdur. Parabol x ekseni A B noktalarında y ekseni K noktasında kesmektedir. O B beş O A ve L noktası parabolün üzerinde olduğuna göre K L M O dikdörtgenin alanı kaç birim kare olur? Sevgili arkadaşlar, şimdi bakın tepe noktasının şöyle bakın şuraya indirdim iki. O zaman burası dörttür. Çünkü eşit parçalayacak. Diğer taraftan bir bilgi daha vardı. Bakın O B beş O A olduğuna göre şimdi ben buraya eksi n diyeyim. Yani uzaklık n birim. O zaman burası beş n olacaktır. Dolayısıyla beş n ve eksi n'in toplamının yarısı tam orta nokta olan ikiye eşit olacak. Buradan ne gelir arkadaşlar? dört n iki n eşittir ikiden n bir gelmiş olur. N eşittir bir. Peki n bir olduğuna göre aslında A noktası eksi bir, apsisi eksi bir, B noktasının apsisi de beş olmuş olur. Diğer yandan parabol denklemini bir yazmamız gerekecek. Y eşittir tepe noktası bilindiği için A çarpı x eksi ikinin karesi artı k yani dokuzdur. A'yı nasıl bulacağız arkadaşlar? A'yı da e, eksenleri kestiği noktalarda belli. Yani x ekseni kestiği nokta belli daha doğrusu. Ben x'e eksi bir yazarsam ya da beş fark etmiyor. Birini kullanın. X'e eksi bir yazdığınızda y sıfır olacak. sıfır eşittir a çarpı x'e eksi bir yazdım. Eksi bir eksi ikiden eksi üçün karesi dokuz artı dokuz. dokuz a eksi dokuz olup a buradan eksi bir olarak bulunmuş olur.
A buradan eksi bir olduğu için arkadaşlar şimdi gelelim. E, Y yani parabolü düzgün yazalım. Bakın buraya eksi bir yazdığınızda parabolü e, güzel yazalım. Ne çıkar arkadaşlar? Hem açıp hem eksi bir ile çarpalım. X kare eksi x kare olur. İkisinin çarpımı katı dört x'ti. Eksi dört x'ti. Eksi ile de çarptık. Artı dört x oldu. İkincinin karesi artı dört eksi dört gelecek. Öndeki eksi birden bir de dokuz gelecek. beş olacak. Yani gördüğünüz gibi parabol denklemini bulduk. Şuradaki beş y eksenini kestiği noktaydı. Yani arkadaşlar şuradaki K noktasının aslında beş olduğunu, yani ordinatın beş olduğunu görmüş olduk. Şimdi K L M O dikdörtgeni görüyorsunuz. K L M O dikdörtgeni, şu dikdörtgenin alanı bizden istendiği için bakın dik kenarlar dört ve beşti. O halde dört çarpı beşten istediğimiz alan yirmi birim kare olur. Yani A seçeneği doğru cevaptır. onuncu sorumuzda arkadaşlar modelleyecek olursak şekil olarak eğer şöyle bir şeyle karşılaşırız. Bakın şöyle bir koordinat düzlemi çizmiş olayım. Koordinat düzleminde şöyle kaykay pisti modellensin. Bakın burası yirmi dört olacak. O halde tam orta nokta on iki olacak. Demek ki bunun <clears throat> R'si on ikiymiş. Ee, bakın ne demişti? En düşük, en derin noktası sekiz metre. O halde bakın şu K değeri eksi sekizmiş. Bunu da bulmuş olduk. Ee, ne diyor şimdi? Soru neydi? A noktasından kaymaya başlayan bu kişi B noktasına doğru hareket ettiğinde yüksekliğin yarısına geldiği anda, yani eksi dörde geldiğinde de, demek istiyor. Şöyle, yani evet. Yatayda ne kadar ee, yol almıştır? Yani bizden şuradaki mesela ne diyelim? N değeri istenmiş arkadaşlar. Peki. Şimdi öncelikle biz burada parabol denklemini bir yazmamız gerekecek. Şimdi y eşittir a çarpı. Şimdi bakın ne var? X ekseni sıfırda ve yirmi dörtte kesmiş. Yani x eksi sıfır ve x eksi yirmi dört. Bakın bu şekilde yazabilirsiniz. Peki a değerini nasıl bulacağız? A değerini tepe noktasının yerine yazarak sağla, e, bulabiliriz, sağlaştırabiliriz. Ee, buradan arkadaşlar eksi sekiz eşittir a çarpı x'e on iki yazdık. X'e on iki yazdık. Eksi yirmi dört oldu. Eksi on iki oldu, çok pardon. Peki buradan hmm, gerekli sadeleştirmeyi yaparsak arkadaşlar ne olur? Ee, A'yı ne bulmuş oluruz? Eksiler gider. Şu eksiler bir götürelim önce. dörde böl iki, dörde böl üç olsun. Bununla bu sadeleşiyor. altı kalsın. Yani bir bölü on sekiz olmuş oluyor. A değeri bir bölü on sekizdir. O halde bizim y parabolümüz aslında bir bölü on sekiz çarpı x çarpı x eksi yirmi dört olmuş olur. İşte parabol denklemi bu sevgili arkadaşlar. Şimdi bizden ne istiyordu? Ee, ne yazacağız x'e? Sonuç eksi dört çıkacak. Bakın burada x gördüğümüz yere n yazacağız ve sonuç eksi dört çıkacak. Şimdi buraya yazıyorum bakın.
Ee, n çarpı, hatta direkt n yazarak ve dağıtarak gidelim. N kare eksi yirmi dört n bölü on sekiz eşit olacak eksi dörde. Buradan içler dışa çarpımı yapalım. Eksi dörde eşit dediğimi anladınız. Çünkü n yazınca eksi dört çıkacaktı parabol denkleminde. Buradan içler dışlar yapacak olursak ve aynı tarafa toplayacak olursak n kare eksi yirmi dört n e, artı olacak sola geçtiği için arkadaşlar. Ne olacak? yetmiş iki. dört çarpı on sekiz yetmiş iki artı yetmiş iki eşittir sıfır. İşte bakın bu denklemin bu denklemin bizden kökü isteniyor. Yani n'yi çekmemiz isteniyor. Peki bu denklem çarpanlarına sanki ayrılmıyor. yetmiş iki, evet. O halde delta'ya bakmamız gerekecek. Delta eşittir b kare, yani yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altı eksi dört A C'den dört çarpı bir çarpı yetmiş iki oluyor. dört çarpı yetmiş iki iki yüz seksen sekizdir. beş yüz yetmiş altıdan çıkarırsanız yine iki yüz seksen sekiz elde edersiniz. O halde arkadaşlar n değeri kök delta formülünü hatırlayalım. Eksi b yani yirmi dört artı eksi kök delta artı eksi kök iki yüz seksen sekiz ne yapıyor arkadaşlar? yüz kırk dört çarpı ikiden on iki kök iki bölü iki a yani iki. Burayı sadeleştirirsek bakın on iki artı eksi altı kök iki olarak bulmuş oluruz. Peki hangi değeri almamız gerekiyor? Bakın n değeri on ikiden küçüktür. on iki artı altı kök iki alırsanız on ikiden büyük çıkar. O halde bizden istenen n değeri on iki eksi altı kök iki olmalıdır. Yani doğru cevabımız nerede var? A seçeneğinde var.